Arkadaşlar selamlar. Bağlaçların kalan bölümüyle diğer bağlaçlar kısmıyla birlikte devam ediyoruz kaldığımız yerden. Şimdi ilki in case veyahut da in case of ne farkı var? E şuradaki of bunun arkasından isim gelmesini sağlıyor. Başka bir farkı yok aslında. Bir arkasından isimle, bir arkasından cümleyle devam ediyor. Ama bunlar çok önemli detaylar değiller tabii ki. Normal soru çözerken karşımıza gelen. Burada in case of'u vermişiz. Bu ikisi de zaten aynı anlamda, sadece gramatik bir farklılıkları var. Mesi durumunda anlamında kullanılır. Mesi durumunda diye karşımıza gelir. Mesela ne demişiz bakalım? In case of excessive, bak diyor ki bize burada aşırı, excessive aşırı demek bu arada. Aşırı kafein tüketimi olması durumunda. Aşırı kafein tüketimi olması durumunda. It will be wise, mantıklı olacaktır, akıllı olacaktır. Ne yapmak peki? Sebze tüketmek akıllı olacaktır. Ne gibi? Sebze, karnabahar ve brokoli gibi sebzeleri tüketmek akıllıca olacakmış. Burada onu söylüyor. Şu olması durumunda, aciliyet durumunda, in case of emergency'ler mesela, aciliyet durumunda falan karşımıza öyle geldiği olur. Sonra rather than ve instead of'u görüyoruz burada. İkisi de aynı anlamda kullanılır bu arada. Instead of da rather than de nın yerine demektir. Nın yerine anlamıyla karşımıza gelir. Ne yapıyormuş? <coughs> Bir marka almayı tercih ediyormuş. Ne yerine? Bakın burada rather than var. Instead of da yazılabilirdi. Ne yerine tercih ediyormuş bunu? Pahalı ek yerine bunu tercih. Yani pahalı ekten kastım e, supplementler biliyorsunuz zaten, ek gıdalar vardır ya. Pahalı ek gıdalar yerine almayı tercih ediyormuş. Ne yapmak için? Save money, yani para tutmak için, para biriktirebilmek için. In fact var burada. In fact dediğim şey aslında demektir. Aslında. Bakalım buraya ne demiş? Dinozorların, yani dinozorların genellikle ne olduğuna, tüysüz olduğuna inanılırmış. Tüysüz olduğuna, feather tüy demektir. Tüysüz olduğuna inanılmış. Fakat diyor aslında çoğu dinozor türün onlara, yani tüylere sahipmiş. Yani biz aslında dinozorları gördüğümüz şekilde değil de yani normal tüylü bir şekilde, kuş gibi biraz daha aslında öylelermiş. Onu söylüyor bize. Jurassic Park filmleri yalanmış yani. With a view to var burada. With a view to amacıyla anlamında kullanılır. Amacıyla. Bunun arkasından fiile verb ing'nin gelmesi çok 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 yaygındır. Şunu yapmak amacıyla gibi kullandığımız bir yapı bu. He enrolled in language classes. Yani ne yapmış? Dil sınıflarına kayıt olmuş o kişi. Niye kaydolmuş peki? İletişim yeteneklerini geliştirme amacıyla kayıt olmuş. Onu söylüyor bize. Burada with a view to amacıyla anlamında karşımıza geliyor.
With respect to var. With respect to birazcık az kullanılan ama yine de bilinmesi gereken, karşımıza çıkan bağlaçlardan biri. Bu konusunda. Konusunda, hususunda gibi bir anlama sahip. Some believe. Bazıları inanır. Neye inanıyorlarmış peki? Humans and animals. İnsanlar ve hayvanlar are similar. Benzerdir. Ne açısından benzermiş, ne konusunda, ne hususunda benzerlermiş? Dil ve düşünce konusunda benzer olduklarını düşünüyormuş bazıları hayvanlar ve insanlar. Burada with respect to önemli bu arada. Bunun saygıyla maygıyla bir işi yoktur. Dikkat edin. Buna arkasından da isim alarak devam eder. Given veyahut da considering yapısı. Given that olarak da kullanılabilir bu arada. Bu göz önüne alındığında gibi bir anlam vardır. Göz önüne alındığında. Yani bunu given that yaparsak arkasından cümleyle, sadece given yaparsak isimle devam etmesi gerekiyor. Aynısı considering için de geçerli. Mesela bakalım. Given the important role that, şimdi şu rol göz önüne alındığında, bu önemli rol göz önüne alındığında neyin rolü peki? Karbondioksitin. Ne yapması peki? Plays in. Oynadığı rol. Oynadığı önemli rol göz önüne alındığında. Ne yapmadaki? Dünyayı ısıtmadaki. You may be surprised. Sen diyor şaşırabilirsin. Neyden şaşırıyoruz peki? Onun ne kadar az oldu, atmosferde ne kadar az bulunduğundan şaşırabilirsin. Yani bu önemi göz önüne alındığında sen bunun azlığından şaşırabilirsin gibi bir anlamıyla karşımıza gelmiş burada da given yapısı. Apart from var. Apart from haricinde anlamında kullanılır. Haricinde, dışında gibi. Şunun haricinde o da var falan gibi kullandığımız yapı. Bak ne diyor? Tea has become the most consumed liquid. Diyor ki en çok tüketilen sıvı haline gelmiş. Apart from water. Su dışında, su haricinde en çok tüketilen içecek çay imiş. Onu söylüyor bize. Likewise var burada, benzer olarak anlamında kullanılır. Benzer olarak diye söyleyeceğiz. She enjoys hiking. Şey yapmaktan, yürüyüşten keyif alıyormuş. Likewise, benzer olarak onun kardeşi de aynı tutkuyu paylaşıyormuş. Bu dışarıda yapılan aktiviteler için. Benzer olarak, onun gibi. Benzerlik belirtiyor. O seviyor, ona benzer olarak bu da seviyor gibi kullandığımız yapı.
Except for, bildiğiniz except for zaten nedir? Haricinde demektir. Except de aynı şekilde. Bu sadece arkasına isim olarak karşımıza gelmiş. Except for monotremes, yani monotremeler dışında bütün memeliler ne yapıyorlarmış? Give birth, yani doğuruyorlarmış. Monotremeler hariç hepsi ne yapıyor? Doğuruyor bütün memeliler. Sadece monotremeler doğurmuyormuş. For fear of veyahut da for fear that. For fear of yaparsan isim gelecektir. That yaparsan cümle gelecektir. E, bu anlam olarak bizim için önemli tabi. Korkusuyla. Şu olur korkusuyla gibi. He double checked the locks. Yani diyor ki kapıdaki kilitleri iki kere kontrol etti. For fear that. Şunun korkusuyla, şu olmasın diye. Neyin korkusuyla? Someone might break in while they, they are away. They were away pardon. Onlar evde yokken biri girebilir diye. Break in haneye zorla girmek anlamında karşımıza gelir. Biri girebilir korkusuyla iki kere kontrol etmiş kilitleri. Burada like ve unlike yapısı var. Like gibi anlamında benzerlik belirtir. Burada e, unlike da zaten otomatik olarak aksine gibi bir anlama sahip olacaktır. Yani like benzerlik belirtirken unlike dediğimiz şey benzerlik olmama durumunu belirtir. Unlike learning a second language, yani ikinci dil öğrenmenin aksine, acquiring yani elde etmek, edinmek, ne yapmak? A first language. İlk dili edinmek does not require. Gerektirmiyor. Sistematik bir yönerge gerektirmiyor. İkinci dili öğrenmenin aksine ilk dili öğrenmede bir sistematik bir şeye, instruction'a yani yönerge, ne yapılacaklarının listesine ihtiyacın yokmuş. Onu söylüyor. Son olarak da regardless of veya irrespective of var. Bu da bakılmaksızın anlamına gelir. Bu da son bağlacımız zaten. Bakılmaksızın anlamında karşımıza gelir. In a country demiş. Bir ülkede regardless of one's background, yani birinin arka planına bakılmaksızın everyone, herkes should contribute, katkı sağlamalıdır. Neye? To the welfare of society, yani toplumun refahına katkı sağlamalılarmış. Şimdi burada ne yaptık? Bitirdik aslında. Bütün bağlaçları şu anda öğrenmiş durumdayız. ÖSYM'nin sorduğu bütün bağlaçları ben size liste olarak verdim. Bunların hepsi tamamı İngilizce'de sorulan bağlaçlardır aslında. Ne yapacaksınız arkadaşlar bağlaçları çalışırken? Aslında bağlaçların değil, şöyle bir şey yok yani. Ay şunu öğrendim, cevap buymuş. Ay şunu gördüm, bunu işaretledim falan gibi bir şey yok. Veya işte cümle gördüm bu, ay isim gördüm bu falan. Böyle şeyleri yok. İşte test kitaplarında falan karşımıza çıkabiliyorlar tabii ki. Ama esas olarak bağlaçları iyi öğrenmek istiyorsanız bunları anlamlarını çok iyi bilmeniz gerekiyor. Artı olarak okuduğunu anlamanız lazım.
Yani şu. Zaten bütün İngilizce sınavı için söylüyorum bunu. Y D T, YÖKDİL, Y D S hepsi aynı kapıya çıkıyorlar artık. Arkadaşlar sizin mükemmel bir grammar bilginiz olsun, tamam mı? Süper. Her şeyi bilin grammar'daki. En ufak detaya kadar bilin. Elli neti geçemeyebilirsiniz. Ama çok iyi okuduğunuzu anlayın. Ve yüzeysel, nispeten yüzeysel bir grammar bilginiz olsun. O zaman yetmiş beşin üstüne görebilirsiniz. Tamam mı? Bu bundan ibaret artık. Yani olay tamamen önceden böyle değildi. Önceden gramatik kurallara göre cümle tamamlama da çözülüyordu. Bağlaç soruları da, tense zaten hala çözülüyor. Cloze'un içinde çok vardı bunlar. Reading'in içinde bile vardı yer yer. E, şimdi artık böyle bir şey yok. Artık olay tamamen okuduğunu anlamaya bakıyor. Yani cümle tamamlamada grammar falan kalmadı. Onlar öncedendi. Bağlaç sorularında mesela ezber mantıktan aa bak bunun arkasından fiil gel, bunu işaretle falan gibi şeyler vardı. Artık yok. Bizim yapmamız gereken şey sadece ve sadece arkadaşlar, bakın ciddi olarak söylüyorum bunu. Çok iyi dikkate almanız lazım. O da okuduğunu anlamadır. Başka hiçbir şeye gerek yok. İnanın ki okuduğunuzu anlamanız lazım. Eğer ki anlarsan rahatsın zaten. Bitti. Ya bunların hepsini anlamanı bilmen gerekiyor. Başka bir şey yok. E bunu hocam nasıl geliştireceğiz? Yo hoş diyorsun da okuyarak geliştireceksin. Yani bunu makale kitaplarını takip edeceksin. Makale okumaları yapacaksın. Haber okumaları yapacaksın İngilizce olarak. Kitap okuyacaksın. Bunlarla gelişir. Ya bunların dışında herhangi bir okuduğun anlam becerinizi geliştirmenizin yolu yok maalesef. E tabii onun dışında sınav becerinizi geliştirmek için de deneme ve soru çözmeniz lazım. Aslında bu beşliden siz İngilizce sınavlarında başarılı oluyorsunuz. Bunun dışında bir yolu yok maalesef ki. Yapacağınız tek şey var. O da okuduğunu anlama becerisini geliştirip Ö S Y M sınavını kavramak olması lazım. Bunları yaptığınız zaman başarı kesinlikle gelir arkadaşlar. Yani başarı için e, grammar kitabını, yedi yüz sayfalık grammar kitabını açıp ezberlemenin bir ala-, şeyi yok artık. Eskiden de onlar. Yani grammar kitabını taktiklerle veyahut da aşırı kurallarla öğrenmeni falan onlar eskiden geçti. Yok onlar. Yapacağınız tek şey var. Oturacaksın, kelime çalışacaksın, metin çalışacaksın, analiz yapacaksın. Başka bir şey kalmadı artık. Diyelim ve bağlaçlar konu anlatımını noktalamış olalım. Unutmayın, soru çözmeniz gerekiyor bunun arkasından kavrayabilmek için. Ben yedi tane test çözeceğim size bunun arkasından gelen. Onları da dikkatli bir şekilde dinleyin. Hem de soru kültürünüz oluşmuş olur. Tabii onları siz önden çözmeniz tabii ki daha iyi olacaktır. Bu bağlaçlar öyle iki üç soruyla iki üç testle geçecek bir şey değil. Bağlaçları sene sınava kadar düzenli olarak kontrol etmek, bakmak lazım arkadaşlar. Zaten makale okudukça da zaten otomatik olarak bağlaçları görüyorsun sürekli. Bir de sorusunu çözersin mis gibi. Diyelim ve noktalayalım burada. Bir sonraki videoda, yani soru çözüm videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.